Bedri Rahmi Eyüboğlu'na ait bu dizelerde aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Öncelikle olanları bulalım. İsim tamlaması. Arkadaşlar isimlere sorulacak ne sorusu belirtisiz isim tamlamasını buldurur. Şimdi burada belirtisiz isim tamlamaları var. Hemen soruyorum. Ne aynası? Cep aynası. Bu bir belirtisiz isim tamlaması. Ne bebekleri? Göz bebekleri. Bu da aynı şekilde. Ne parçası? Bulut parçası. Bu da aynı şekilde. Dolayısıyla isim tamlamasını bulduk. Belgisiz sıfat. Şimdi bir gün ifadesine bakalım. Gün burada isim. Kaç gün? Bir gün. Şimdi buradaki bir sayı olarak biri kastetmiyor. Neyi kastediyor? Herhangi bir anlamına gelen belgisiz sözcüğü kastediyor. Dolayısıyla burada belgisiz sıfatımız var. Diğer bir sözcükleri de aynı anlamda olduğu için onlar da belgisiz sıfat. Ayrıca yine burada birkaç ifadesi kiremit ifadesinin yani kiremit isminin bir belgisiz sıfatı. Dolayısıyla belgisiz sıfatlarımız var. Bunu da geçtik. Birleşik sıfat. Birkaç sözcüğüne belgisiz sıfat dedik. Bu aynı zamanda birleşik bir sözcük. Bir ve kaç sözcüklerinden oluşuyor. Birleşik sıfat görevinde kullanılmış. Dolayısıyla E seçeneğini de geçtik. Niteleme sıfatı. Biliyorsunuz isimlere sorulan nasıl sorusu niteleme sıfatını buldurur. Burada kiremit sözcüğü bir isim. Hemen soru soruyorum. Nasıl kiremit? Kırmızı. Bu bir niteleme sıfatı. Yine bulut parçası belirtisiz isim tamlamasıydı. Hemen buna soruyu soruyorum. Nasıl bulut parçası? Islak cevabını alıyorum. Yani burası da niteleme sıfatı oldu. Dolayısıyla bunu da geçtik. Şimdi parçada, şiirde zaten işaret sözcüğü olmadığı için işaret sıfatı da yok. Dolayısıyla bizim cevabımız A seçeneği olur.